Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir ıspanaklı börek tarifi paylaştım. Üstelik kıymalı yaptım. Yiyenlerin gerçekten de bayıla bayıla yiyeceği nefis bir börek oldu. Tarifime ve verdiğim ölçülerime çok güveniyorum. Mutlaka deneyin. Hem yapımı çok basit hem de son derecede lezzetli bir börek tarifidir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda yorumlar kısmına da mesajlarınızı bekliyorum. Herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Şimdi hemen detaylı bir şekilde tarifime başlıyorum. Ispanaklı börek tarifim için öncelikle kıymayı hazırlamam gerekiyor. Burada 200 gram orta yağlı dana kıyması var. Kıymayı öncelikle kendi yağında hiç yağ koymadan ve su koymadan kısık ateşten birazcık yüksek ayarda biraz kendiliğinden pişireceğim. Ardından da yağını ve soğanını vereceğim. Kıymayı önden biraz pişirdim. Ara ara da karıştırdım. Şimdi yarım bardak ayçiçek yağını ilave ettim. Ayçiçek yağı da iyice ısındıktan sonra bir tane orta boy büyüklüğünde küçük küçük doğramış olduğum soğanları ilave ettim. Soğanları da kavurduktan sonra baharatlarını ilave edeceğim. Ardından da ocağın altını kapatacağım. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber ve 3 çay kaşığı da tuz ilavesi yaptım. Hazırlamış olduğum kıymalı iç harcı soğuması için bir kenara aldım ve hemen böreğin soslarını da hazırlamaya başlıyorum. Bu börekte iki tane sos kullanacağım. Öncelikle ilk sosu hazırlıyorum. Bir kaseye yarım bardak su ve yarım bardak ayçiçek yağı aldım. Güzelce karıştırdım. İlk sosumuz budur. İkinci sosu da hemen hazırlamaya başlıyorum. Böreğin ikinci sosu için gerekli olan malzemeleri de hazırlamıştım. Yine evde olan malzemeleri kullanacağım. Hemen bir kaseye 3 tane yumurta akı. Sarılarını böreğin üstünde kullanmak üzere kenara ayırdım. 3 yemek kaşığı yoğurt, yarım çay kaşığı karbonat, 1 tatlı kaşığı sirke, yarım bardak ayçiçek yağı ilavesi yaptım. Böreğin ikinci sosu için gerekli olan malzemelerin tamamı bu kadardı. Hepsini güzelce çırpıyorum. Tamamen pürüzsüz olması gerekmektedir. 750 gram ıspanak kullanacağım. Beni daha önceden takip eden izleyicilerim biliyor. Ispanaklara bu şekilde artı işareti vererek kolaylıkla yıkamayı sağlıyorum. Bilmeyen izleyicilerim için tekrardan göstermek istiyorum. Öncelikle ıspanağın fazla olan tarafını alıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi aynen böyle. Fazlalık olan kısmını hemen alıyorum. Ardından da artı işareti vererek akan suyun altında ıspanakları daha kolay ve daha temiz bir şekilde yıkıyorum.
Sap kısımlarını daha ince doğruyorum. Ardından da yapraklarını da istediğiniz kalınlıkta doğrayabilirsiniz. Bu arada bu börek tarifindeki en önemli püf noktalarından bir tanesi ıspanakların çok iyi bir şekilde kurulanmış olmasıdır. Kesinlikle ıslak bir ıspanağı işleme almayalım. Mutlaka çok iyi bir şekilde kurumasını sağlayalım. 2 çay kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra ellerimle ortamı 15 veya 20 saniye boyunca iyice ovma işlemi yapacağım. Böylelikle ıspanakların hacmi de azalacaktır. Böreğin hem şekli güzel olacak hem de ıspanağın da kabarıklığı gitmiş olacak. O yüzden bu işlem çok çok önemlidir. Belirttiğim gibi ıspanakların kuru olması en önemli püf noktalarından bir tanesidir. Bu nedenle çok iyi bir şekilde kuruladıktan sonra işleme alalım ki börek de lezzetli olsun. Kıymalı iç harcı da ilave ettikten sonra güzelce karışımını sağladım ve şimdi hemen hızlı bir şekilde böreği yapmaya başlıyorum. 5 tane yufka kullanacağım. Tabii ki de yufkaların taze olması böreğin lezzetini de etkileyecektir. Su ve yağ ile hazırlamış olduğum sosu bir fırça yardımıyla yufkaya güzelce sürdükten sonra dörde kesiyorum. 2 yemek kaşığı dolusu ıspanağı hemen yufkaya serdikten sonra katlamaya başlıyorum. Çok sık olmayacak, çok da gevşek olmayacak şekilde görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde sardım.
Gül böreklerini eğer bu şekilde sararsanız daha güzel bir kıvrım alıyor, daha hoş gözüküyor ve pişme esnasında da çatlama olmuyor. O yüzden bu şekilde sarmanızı tavsiye ediyorum. Şu anda fırını açtım. 200 derecede fırın ısınıyor. Bu börekleri 200 derecede pişireceğim. Ama öncesinde ikinci sosu ve yumurta sarısını da süreceğim. Ardından da hemen pişmesi için fırına vereceğim. Vermiş olduğum ölçülerle toplamda 2 tepsi börek oluyor. Misafirlerinize ve ev halkına gönül rahatlığıyla yapın. Gerçekten de 10 numara bir börek. Davet sofralarında bu arada çok güzel yakışıyor. Yiyenler de çok beğenecek. O yüzden gönül rahatlığıyla bu tarifimi yapabilirsiniz. Ve şimdi hazırlamış olduğum ikinci sosu da bol miktarda sürmeye başlıyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı lütfen unutmayın. Daha fazla kitleye hitap etmesini istiyorsanız bu videonun beğeni tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Ve yine eğer vaktiniz de varsa yorumlar kısmına herhangi bir mesaj, dediğim gibi bir çiçek, bir böcek hiç fark etmez, yazarsanız çok mutlu olurum. Yine teker teker herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde iki tepsiyi de hazırladım ve 3 tane yumurta sarısını da yine hızlı bir şekilde böreklerin üstüne süreceğim. Finalde göreceksiniz yumuşacık, içi ise kat kat nefis bir ıspanaklı börek yapacaksınız. Çok iddialı olduğum bir börek tarifidir. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyin, asla pişman olmayacaksınız.
Bol miktarda susam ve çörek otu da sürdükten sonra pişmesi için hemen ilk tepsiyi hazırlamış olduğum ilk tepsiyi fırına vereceğim. Ortalama 30 veya 35-40 dakikanın içerisinde börek pişecektir. Ve ilk tepsiyi fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi üzeri bu şekilde çok güzel nar gibi kızardı ve aynı zamanda yumuşacık oldu. Biraz sonra içinde yine detaylı bir şekilde göstereceğim. İlk tepsiyi fırından çıkarttıktan sonra hemen ardından ikinci tepsiyi de fırına verdim pişmesi için. Ve şöyle hemen yakından göstermek istiyorum. Gerçekten de çok güzel bir şekilde kızardı. Aynı zamanda yumuşacık bir börek oldu. Şimdi hemen içinde detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. İkinci tepsiyi de fırından çıkarttım. Yine ikinci tepsi de aynen ilk tepside olduğu gibi nar gibi kızardı ama ikinci tepsi biraz daha hızlı pişiyor. Lütfen kontrollü olalım. Her sofraya yakışacak muhteşem bir börek tarifi. Misafirlerinize mutlaka bu böreği yapın. Herkes tarafından çok beğenilecektir eminim. Hem sofralara çok güzel yakışıyor, hem yapımı çok basit, hem de ekonomik bir börek tarifidir. Eminim deneyen herkes çok beğenecek. Bakın görmüş olduğunuz gibi yumuşacık ve içi de aynen bu şekilde kat kat. Henüz çok sıcak olduğu için biraz dinlendikçe de daha da güzel olacak. Gerçekten de yemelere doyamayacağınız nefis bir börek tarifidir.
Tadına baktım. Her zamanki gibi efsane olmuş. Hiç düşünmeden hemen bu böreği deneyin. Dediğim gibi asla pişman olmayacaksınız. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.